Keşke dönüşte ekmek alsaydık, bunu düşünmedim.
Bugün ilk sahurumuz
Ramazan ayımız mübarek olsun.
olsun.
Biz biraz ilk sahura geç kalmışız. Ekmek krizi yaşıyoruz. <laughs> Ama ben tahmin, yani <laughs> uyku sersemiyle saydığımda az gelmişti ama şu an ikişer tane tost çıkıyor bize.
Makineye açayım mı tost makinesi?
O zaman doyarız bununla, değil mi? Yulaf yapmama gerek yok.
Muz yeriz ekstra.
Ha, doğru, muz yeriz. Ee, tost yaptım bize. Bunu da kaldı ya. Yumurtana koyayım sana.
Tamam.
Şey olmasın. Bozulmasın aralar, aklımda hep paralar, toplamalar, salmalar.
Piyanist bana bırak oğlum. Allah Allah Allah. Arkadaşlar sahur vakti. Leipzig. Leipzig sahur.
Daha iPhone'um patlamadı.
Afyon mu?
iPhone. Ay tostum kaymış.
<laughs> Leipzig sahur vakti yirmi beş dakikamız varmış ya.
Ezan okunmayan yerde oruç tutmak çok zor.
Ne alaka oğlum, ezana da
Vallahi saati kaçırdın mıydı?
ezana da bakmıyoruz ki zaten oruç tutarken. Ezan hep yanlış okunuyor.
Ezan okununca ama biliyorsun yani.
Bağırma bana.
İmsak girdiğini abi.
Bana bağırma.
Lalelerimiz nasıl?
Protein olsun ya. Evet Ecrin. Duygu ve düşüncelerini alalım. İlk sahurdu nasıl?
Çok mutluyum. Sahur yapmak, Ramazan beni eski zamanlara götürüyor. Bence herkesi götürüyordur. Böyle içimde bir beraber sahur yapınca seninle bir aile saadeti hissi oluşuyor böyle.
Hı hı.
Hoşuma gidiyor yani.
Kötü değil.
Türkiye'de işte biz, ya ben küçükken ve gençlik dönemim diyeyim yani. Erken gençlik.
Şu an yaşlandım tabii.
<laughs> Şimdi hala gencim yani. Ya o zamanlar teraviye falan da gidiyorduk. Yaz ayıydı. Ondan sonra teraviye gittiğimiz zaman sallanıyor kamera sen yürürken.
Ya sana ne yapıyorum?
Teraviye gittiğimiz zaman çıkışta dondurma alıyorduk falan. O zamanlar çok güzeldi. Ee, ama yaz ayında da oruç tutmak zor. Ama e, iftardan sahura <laughs> kadar güzeldi. Ne gülüyorsun ki?
<laughs> Ben ne anlatıyorum ya?
Ya kesme sen bir...
<laughs> Ferhat daha dermiş. Şimdi Ferhat'a kaçmış.
Sen hayatında oruç mu tuttun? Bir sus ya. Ben şurada bir Ramazan anılarımı anlatıyorum.
Hı hı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada bakın saçlarımı kestim. Şöyle perçemlerim şuraya kadar uzamıştı. Sonra uçlarına da kısalttım. Ama uçlarını şöyle şöyle bir iki bir santim iki santim fazla kısaltmışım. Tam böyle sevdiğim boydan bir tık kısa oldu. Ama saçım hızlı uzuyor zaten. O yüzden bir ay olmadan herhalde o boya gelir.
Bence de.
Öyle düşünüyorum.
Üzülme.
Yemeğimizi bitirdik çok şükür ama çok az vaktimiz kaldı. O yüzden şimdi suyu bombalama zamanı.
Bombalama. Dakikalarla yarışıyoruz adeta. Ne düşünüyorsun Ecrin?
Çok içemeyeceğim yani, ne yapayım? Çay içtik ama çay da su yerine geçmiyor. Değil mi? Çok doldurmak istemiyorum. Sonra sabaha kadar tuvalete gidiyoruz.
Evet.
Dişlerimizi fırçalarken çekmek için kamerayı açtım zannettim ama basmamışım çekmeye. O yüzden sanki...
Sizin için Hmm.
<laughs>
Kadar kafi.
Neyse, niyetimizi ediyoruz ve e, ilk orucumuza hazırız.
Hazırız, bomba gibiyiz. İftarda görüşmek üzere.
İftarda değil, biraz televizyon izleriz şimdi, yediklerimizle direkt yatmayalım yani. Ondan sonra görüşürüz.
Gözetim altındalar. Burada olmanın en zor yanlarından birisi de bu. Duymak istediklerinde ışığı engellemek için havluyla yüzlerini gözlerini kapatmaya çalışıyorlar. Burada vaiz İncil'den bölümler okuyarak mahkumlara önemli derslerden bazılarını öğretiyor. Diğer tarafta beden egzersizi yapıyorlar. Başlarında bir eğitmen var. Mahkumların hücrelerinden çıkabildikleri tek zaman
Biz biraz daha televizyon izleyip uyuyacağız.
Yarın sabah görüşürüz. <laughs> Ben de hep kameraya öpücük veriyorum ya. Camış gibi yattık, şimdi de <clears throat> evi derleyip toplama zamanı. Yarın iş var. Bugün galiba dışarıda yiyeceğiz.
Hı hı.
Burada bir tane Türk restoranı var sevdiğimiz. Orada yemeği planlıyoruz. Hava güneşli ama dört derece bugün burada. O yüzden iftara çıkmadan önce şey yaparız diye düşündük. Birkaç saat böyle yürüyüş yaparız diye. Yani birkaç saat <laughs> değil de muhtemelen yarım saat, bir saat kadar.
Hı hı. beş saat. <laughs> yirmi dakika hava dört derece olunca. Dolaba yerleştirme sende. <laughs>
Acıktım.
Acuka mı?
Acıktım.
Acuka.
Psikolojik yiyici. Yemek yemek istiyorum.
Hadi.
Size Primark'tan aldıklarımı göstereceğim son zamanlarda. Primark'ın home kısmı da var. Oradan biraz alışveriş yaptık. Birincisi bu tabak altına koymalık e, şeyler. E, Primark'ın nevresimleri falan da güzel. E, bu zamana kadar hiç almamıştım. Ben H and M'den almıştım nevresimlerimi. Ama denemek istedim çünkü böyle e, kumaş falan çok hoşuma gitti. Tam böyle yazlık bir set. Rengi falan da çok güzel. E, bu king size iki yüz otuza iki yüz yirmi. Normal bizim yorganımız iki yüz kırka iki yüz yirmi. Ama e, on santimden bir şey olmaz diye aldım. Almanya'da nevresim takımlarının bir özelliği çarşafsız satılıyor olması. Yani çarşafı sizin kendiniz almanız gerekiyor, uydurmanız gerekiyor. Bana çok saçma geliyor. Neden bilmiyorum böyle olduklarını. Sonra ikinci nevresim takımım da bu. Çok güzel değil mi? Böyle, böyle çok vintage'ımsı, çiçek desenleri, böyle Pinterest'imsi falan çok iyi. Bu da bu arada yirmi iki euro. Niye bu yirmi beş euro da bu yirmi iki euro? Çift taraflı bu. Bir yanı böyle, bir yanı böyle. Bu arada Primark benim için bir tutku. Yani ne zaman <laughs> Primark'a gitsem ben illa da bir şey alacağım yani. Bir çorap bile olsa mutlaka alacağım yani. Hep de güzel şeyler geliyor. Primark ucuz bir marka evet ama her şey kalitesiz falan değil yani. Kazaklarını falan çok seviyorum ben. Mesela şu an dolabımdaki kazakların yarısı Primark sanırım ve en sevdiğim kazaklarımın da hepsi Primark'tan. Neyse yazlık şeyler gelmiş böyle, bunu aldım, aşırı güzel. Ondan sonra sarı bir kazak hep istiyordum. Hani sarıyla acı kahvenin uyumu güzel oluyor ya kombinlerde. O kombinini yapmak istiyordum. O yüzden böyle bir hırka aldım, kısa kollu. Şu an biz iş yerinde sivil giyindiğimiz için ve iş yerinde odam falan sıcak olduğu için servis de sıcak. Kısa kollu giymek daha iyi oluyor. Uzun kollu da terliyorum. Diğer kazağım da bu hırkalar viral olmuştu Primark'ta. Bende de kahverenginin bu tonu yoktu yani hırka olarak ve böyle formda bir hırkam yoktu. Çok güzel oldu bu arada. Oversize'ı falan çok tatlı. Small beden aldım bunda. Bunların hepsini small beden aldım. Bir tane de battaniyemiz var. Bir saniye.
Bir tane de şöyle bir battaniye aldım. Böyle. Ee, şöyle koltuğa sererim diye düşündüm. Çok tatlı duruyor. Ender Bey, Ender Bey, bugün menüde ne var? İki de bacı yan yana, iki de bacı yan yana. Bu arada arkadaşlar saçımın şuralarını kestim. Nasıl olmuş? Toplayınca falan kötü gözüküyordu.
Okay.
Kestim ben.
Aa.
Kestim onu.
Selam oldum son sekiz.
O Ender Akkuş. Bir tarafından şarkı sallama özelliğine sahip bir çocuk.
Eyvallah.
Merhaba arkadaşlar, mutfağımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber yarın hastaneye yemek hazırlıyoruz. Ne kadar pilav?
dört yüz yetmiş bir.
Şimdi biraz tereyağı atayım mı? Mı?
Baharatlı mı?
Çok çok işte azıcık atınca bir şey değiştirmiyor tadında.
Önemli, evet.
Emniyet kemerimizi takalım.
Uçuşa hazırlanalım diyoruz.
Krem sürelim. İftara gidiyoruz. Yürüyüş yapacağız demiştik ya. Sen de ister misin?
Aa.
Yarının yemeğini hazırladıktan sonra yorgun düştük. <laughs> Ondan sonra yürüyüş yalan oldu. Bir de ilk gün olduğu için biraz oruç çarptı.
Olsun, canımız sağ olsun diyoruz.
Şimdi hazır yemek yemeye gidiyoruz. O zaman restoranda görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Restoranımıza geldik. Bozkuş Restoran. Daha dün de buradaydık bu arada. <laughs> Ama canım yine lahmacun çekti, o yüzden yine geldik. Neden olmasın?
Uzuyor mudur ki? <laughs>
Beceriksiz.